Merhaba arkadaşlar, on beşinci gündeyiz. Yumurtalarımızı çevirelim. Yumurtamızı çektik. Biraz e, nemimiz düşmüş. Evin kapıları, dış kapıları açıktı. Pencereleri filan. O yüzden kırk yediye kadar düşmüş. Hiçbir şey olmaz, hiçbir sıkıntı yok. Zaten dün yumurta kontrollerini yaptık. Bir önceki videoyu izlerseniz on dördüncü günde. İspenç'ten bu küçük e, beyaz yumurtalar İspenç tavuğu yumurtası. Bunlardan üç tane dolumuz çıktı. iki tane boşumuz çıktı. Ondan sonra Atax Lohmann yumurtalarımızdan üç tane boşumuz çıktı. Geri kalanı dolu. Onlar da şu kovanın kenarındaki üç tanesi boş çıktı. Bir de şu beyaz tavuğun üç yumurtası. Bunlar da boş gibi gözüküyordu. Ee, neden acaba? Neden kenardakiler? Bunu bir muhasebesini yapmak lazım. Şu üç tanesi, bir de şu üç tanesi galiba şu delik hizasına denk geldiği için mi acaba? Ya da e, yumurta dölsüz de olabilir. Bilemiyorum. Hani yüzde yüz çıkım ol-, olacak e, diye bir kaydı yok. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş de normaldir. Çünkü yumurtanın döllü olup olmadığını da bilmiyoruz. Boş yumurta da olabilir, dolu da olabilir. Bu tamamıyla biraz şans. Yoksa yani makinamız görevini yapmış. Biz de görevimizi yaptık. Her sabah yedi buçuk sekiz gibi yumurtalarımızı çevirdik. Her akşam yedi buçuk sekiz gibi tekrar çevirdik. Günde iki defa. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım yani? Bugün de kümese aydınlatma tesisatı çektim. Gurk tavuğumuzu ziyaret ettim. Biraz lahana falan. Lahana, marul, şeftali getirdim ona. Yarın civcivler için artık bir ana kucağı yapmaya başlayacağız. Gurk tavuğumuz da var. Onun da civcivleri var. Evet, yarın görüşürüz arkadaşlar.